Paylaşacak.
Efendim telefon attığımızda bir isim var. Şu an doğumhanenin kapısında.
Tamam mı? Noktalı virgüle devam edeceğim.
Noktalıya devam edeceğiz.
Tamam, tamam, tamam.
Sünnette kaldık.
Tamam.
Efendim Berdan Mardini baba oluyor ikinci kez. Şu an doğumhanenin kapısında. Merhaba.
Alo, iyi yayınlar efendim.
Merhaba.
Herkese merhabalar.
Nasıl bir heyecan var şu anda?
Şu an oluyor, ben de yanındayım.
Doğumhanenin kapısında. Alo, alo.
Aa,
Aa,
Doğdu mu?
<laughs> İnanmıyorum.
<laughs> Canlı ağlıyor ve doğdu bebeğimiz.
Kız mı oldu erkek mi?
şu dakika doğdu.
Canlı canlı doğumhaneye biz de girdik buradan.
Canlı canlı sesini dinlettirdim size efendim.
Sesini biraz daha duyalım.
Çok güzel sesi var ama.
Evet. Sesi güzel bayağı.
Maşallah.
Kız mı erkek mi?
Şu an
Cevap veremiyor heyecandan tabii.
Berdan Bey kızını...
notalara iyi basıyor yani. <laughs>
Evet Berdan Bey, kız mı erkek mi onu da öğrenelim, sesini duyduk.
Ha,
İkinci kez baba oldum ve Allah kısmet etti. Tabii ki sizlerle bu mutluluğu paylaşmanın aynı zamanda gurur içerisindeyiz ve ikinci kez kız babası oldum.
Oh ne güzel.
Daha doğrusu bir oğlum vardı, bir de kızım oldu şimdi bugün.
Ne güzel.
ne güzel.
Bahtı açık olsun, bahtı açık olsun.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Miran, oğlunuzun adı Miran. Bu isim düşündünüz mü yoksa şu an mı karar vereceksiniz?
Evet. Vallahi biz aylar öncesinden zaten ismini koyduk. Bunun da ismi Ezmira olacak. Ezmira bebeğin.
Edmira.
Edmira.
Ah hayırlısı olsun. Yani gerçekten şu an canlı yayında bebeğin sesini duyduk ve doğdu. Çok heyecanlı.
Evet.
Ben heyecan yaşadım burada.
<laughs>
Anne ne
Sizin heyecanınızı
Vallahi
durumda?
düşünemiyorum.
ben de çok heyecanlıyım ve ne konuşacağımı bile bilemiyorum şu anda telefonda ve herkes şu anda bana bakıyor, yüzüme
Annenin sağlığı ne durumda?
Evet.
bakıyor ve beni bekliyor.
Annenin sağlığı ne durumda? Her şey yolunda mı?
Annesi de iyi, Fatoş Hanım da çok iyi şu anda. Daha tabii onlar ameliyathanede. Biz çocuğu aşağıya indirdik Ezmira'yı.
Evet.
Şimdi giydiriyoruz ve yukarı çıkartacağız.
Tabii şu an çok erken ama bebek sağlıklı, kaç kilo yani şu an yeni doğduğu için daha onlar...
Bebek çok sağlıklı. Allah'a şükür. Allah'ım nasip etti.
Tamam.
2 kilo 864 gram doğdu.
Oo maşallah maşallah.
Süper.
Bakırköy'de özel bir hastanedesiniz.
Maşallah.
Evet, Bakırköy'de özel bir hastanede ve
Sesi geliyor arkadan Edmira'nın.
50 santim, boyu da 50 santimmiş. Ben de yeni öğreniyorum bunları.
Acaba size mi benzeyecek, anneye mi? Hemen başlar ya öyle konuşmalar.
Kızlar babaya benzer.
Şimdi hemen derler anneye mi babaya mı benziyor? Vallahi şu an belli değil. <laughs> Büyüyünce söyleyeceğiz artık. Şu an kime benzediği hiç belli değil.
Tabii ki.
Berdan Bey daha hayata gelmenin daha 10 dakika 5 dakika bile olmadan televizyonla canlı yayınla tanıştı.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Sanatçı bir babanın sanatçı bir kızı geliyor. Şu anda ben öyle o
İnşallah.
Olabilir, evet.
sesi aldım.
İnşallah, inşallah.
Ünlü bir kızı.
İnşallah.
Ay, hayırlı olsun. Allah kazadan, beladan, nazardan korusun.
Allah sizlere
Amin inşallah.
Amin.
bağışlasın inşallah.
Çok teşekkür ediyorum ben de paylaştığınız için. En kısa zamanda inşallah bu çocukla birlikte yeni bir şarkı. Bu sene benim için hakikaten önemli bir sene ve şanslı bir seneydi. Benim şarkılarım, albümlerim de benim çocuğum gibiydi. Her zaman söylüyorum bunu da. Ve bu sene Allah kısmet etti. Hem bir şarkı, bir CD yaptık, bitirdik. Hem de bir tane kızım oldu. İnşallah ilerleyen zamanlarda canlı yayında sizlerle bunları da paylaşacağız.
Kızınıza özel bir şarkı var mı albümde?
Yok, şu anda yok ama inşallah yapacağız hayırlısıyla.
Hayırlısı.
Peki fotoğrafını bugün paylaşacak mısınız?
Sizlere de çok teşekkür ediyorum. Fotoğrafını paylaşacağım mı bilmiyorum. <laughs> Paylaşırım herhalde. <laughs>
Gün içinde sosyal medyadan görürüz.
Bekliyoruz.
Bizim çünkü yayınımız bitmeden yetişirse güzel olurdu.
Tamam, ben sizler için Instagram'dan paylaşacağım.
Hoşçakalın efendim diyelim.
Hayırlı olsun. Valla biz de bu heyecanı yaşadık. Kız çocuğu bereketiyle gelirmiş.
Evet.
Bol bereketli, hayırlı bir yıl olur inşallah sizin için.
Ben de çok çok sağ olun. Ben de çok teşekkür ediyorum bu mutluluğumu paylaştığınız için. Oradaki herkese çok selamlarımı, saygılarımı iletiyorum. Şu an izleyemiyorum, göremiyorum ama çok değerli konuklarımız, çok değerli sunucularımız da orada biliyorum.
Çok sağ olun.
Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim.
Sizden de sevgiler, saygılar.
Sağ olun.
Tekrar hayırlı olsun.
Ezmira'yı kucağınızda değil tabii şu an, değil mi?
Yok, şu anda hemşire hanım aşısını yapıyor.
Ay aman Allah.
Ay canım benim.
<laughs>
Çok şeker. Siz bu arada bir ninni okuyun bari de
Evet.
Evet.
ağlamıyor galiba. Sesi gelmiyor şu an.
Yok artık sustu, ağlamıyor. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Tabii sizin sesiniz daha etkili olacağı için çocukların üzerinde de ninni etkisi farklı bir şey yaratabilir, değil mi?
Onlara ben oğluma da şarkılarımı söyledim. Şimdi kızıma söyleyeceğim artık.
Peki.
Öpüyoruz sizi. Hayırlı olsun.
Ben de öpüyorum.
Bu
Teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
mutluluğu birlikte bizi izleyenlerle de paylaşmış olduk. Sevgiler. Hayırlı olsun.
Saygılarımı sunuyorum. İyi yayınlar diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Telefonu bağlarken tam doğuma getirdik yani.
Çocuk da doğurdu.
Evet.
Bir kız çocuğuna söyleyecek en güzel şey sağlık yerinde bahtı açık olsun.
Noktalı virgül.
Evet, bahtı açık olsun.
Evet.
Bahtı olsun.
Allah iyi insanlarla kar.
Şanslı olmak başka bir şey.
Tabii baht. Tabii şans başka. Bahtı açık.
Analar tahtını yaparmış, bahtını değil.
Evet. Bravo.